Tuhaf olup olmadığını anlamak için parmaklarını indir. Eğer 5 veya daha fazla parmak indirirsen bil ki tuhafsın. Gerçekleşmeyecek senaryoları kafanda kuruyorsan parmağını indir. Kova, balık, boğa ya da ikizler burcuysan parmağını indir. Dizi, film ya da kitap karakterlerine takıntılıysan parmağını indir. Kendi kendine konuşuyorsan parmağını indir. Müzik dinlerken karıştıra basmana rağmen istediğin şarkı gelene kadar tek tek ilerletiyorsan parmağını indir. Aklında biriyle yapacağın tartışmaları planlıyorsan parmağını indir. Telefonda konuşurken evi adımlarınla ölçüyorsan parmağını indir. Sebepsiz yere elini havaya kaldırıyorsan parmağını indir. Eğer 5 saniye içinde şuraya dokunmazsan başıma şu gelsin gibi şeyler düşünüyorsan parmağını indir.
Görüverdim ben seni, nasıl görmüyorum. Eğer seni görmeseydim şu an videomda olmazdın. Seviverdim seni de.
Filmlerde ilk ölen karakter olup olmadığını anlamak için parmaklarını indir. Eğer 5 veya daha fazla parmak indirirsen o gıcık karakter sensin. Yavaş koşuyorsan parmağını indir. Kapın açık uyuyorsan parmağını indir. Işıkları kapattıktan sonra yatağa koşarak gitmiyorsan parmağını indir. Yay, başak veya oğlak burcuysan parmağını indir. Bir eşyanı aslında elinde tuttuğun halde fark etmeyip onu aramaya devam ediyorsan parmağını indir. Gözlük takıyorsan parmağını indir. Yatarken telefonu yüzüne düşürüyorsan parmağını indir. Kitap okumayı sevmiyorsan parmağını indir. Hızlı ayağa kalktığında başın dönüyorsa parmağını indir. Bir şey yerken dilini ısırıyorsan parmağını indir.
Şarkıda diyor ki: unutup acımı alacağım öcümü, asıl o zaman görecek gücümü, onun da yerini biri dolduracak, kadere inanırım olacak olacak.
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7.000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7.000 lira.
Üstüme dokuldu. Böyle beddua edilir mi?
1, 2, cha cha cha. 1, 2, cha cha cha. 1, 2, cha cha cha. 1, 2, cha.
Kaktüsüm benim, minnak kaktüsüm seni çok... He arkadaşlar kusura bakmayın, çekim her defasında unutuyorum. Şimdi sen bana cips yedirsen ben karpuz demeyeceğim çünkü <gasps> kaktüsümü yiyeceğim.
Seni yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yakın mı?
Ablacığım bir susar mısın ya, sana cevap vereceğim diye soruları çözemiyorum. Ya meşgul eden sensin beni. Bay bay, hadi bay bay.
Tımarhaneye gidiyorum şimdi. Gidip orada kendimi asacağım. Oldu mu? Beğendiniz mi yaptığınız şeyleri? Edepsiz sürüsü. Hangileri ise herkes değil. Burada melekler de var, şeytanlar da var.
Artık git. Gider misin? Ah. Evet, artık bu kadar itici değilim çünkü bütün iticiliğimi gönderdim.
Arada makara var, ağlama var, gülme var, işeme var, kusma var, her şey var.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Sen de benim için gülüyorsun, mutlu oluyorsun. Sen benim için gülersen ve mutlu olursan ben de senin için gülerim.
Harika akıllı çocuklar yetiştirdin. Peki bunun sırrı ne? Aslında tabii sevgi her şeyin başı ama sadece sevgi de değil. Bu çocukların böyle olmasının nedeni saygı. Ben onlara her zaman saygı duydum.